Çin'de yapılan ve B B C'nin de gördüğü üst düzey bir araştırma Doğu Türkistan'da yaşayan yüz binlerce Uygur Türk'ü ve diğer azınlıkların iş için uzak bölgelere gönderilmesinin bölgede etnik azınlıkların nüfustaki payının azalmasına yol açtığını gösteriyor. Çin hükümeti ise ülkenin batısındaki özerk bölgede demografik yapıyı değiştirme çabasının söz konusu olmadığını, istihdam amaçlı transferlerin gelir arttırma ve kırsal bölgede kronik işsizlik ve yolsuzluğu gidermeyi hedeflediğini belirtiyor. Ancak B B C'nin elde ettiği veriler son yıllarda Doğu Türkistan'da inşa edilen sözde yeniden eğitim kamplarının yanı sıra bu uygulamada da zorlama riskinin yüksek olduğunu, yaşam ve düşünce tarzını değiştirme yoluyla azınlıkları asimile etmeyi amaçladığını gösteriyor. B B C'nin bulguları sadece üst düzey yetkililer için hazırlanmış olan ve yanlışlıkla internete düşen bu araştırmanın yanı sıra propaganda raporlarına, mülakatlara ve çeşitli bölgelerdeki fabrika ziyaretlerine dayanıyor. İYİ Parti Uygur Türkleri için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne önerge verdi. İYİ Partili İsmail Tatlıoğlu, İYİ Parti Grup Başkan Vekili Lütfü Türkkan ve İYİ Parti İzmir Milletvekili Musavat Dervişoğlu imzalı önergede Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde yaşanan soykırım konusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ortak bir karar alarak uluslararası topluma ilan edilmesi talebi denildi. İYİ Parti adına verilen önergede Doğu Türkistan'daki soydaş ve dindaşlarımızın yaşadıklarına karşı dünya ülkelerinin devlet, hükümet ve parlamento seviyesinde resmi tepkilere ard arda gelirken isminin başında Türkiye olan Büyük Millet Meclisimizin sessiz kalması kabul edilemez denildi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Kanada ve Hollanda parlamentolarının Çin'in Uygur Türklerine yönelik uygulamalarını soykırım olarak tanımlayan yasayı onayladıklarını belirterek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Uygur Türklerinin yaşadıklarının soykırım olarak tanınması gerektiğine dair talepte bulunacaklarını söylemişti. Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygurlara yönelik muamelesi nedeniyle artan küresel baskı altındaki Pekin, istismar iddialarında bulunan kadınlara yönelik karalama kampanyası yürütüyor. Çinli yetkililer kadınların isimlerini ifşa ederek özel tıbbi veriler ve onların doğurganlığıyla ilgili bilgileri açıkladı. Bazılarını ilişki yaşamakla ve birini cinsel yolla bulaşan bir hastalığa sahip olmakla suçladı. Yetkililer paylaştıkları bilgilerin kadınların kötü karakterlerinin kanıtı olduğunu ve Sincan'daki taciz iddialarını geçersiz kıldığını savunuyor. Sincan yetkilileri Ocak ayında yabancı medyaya konuşan bir kadının frengi yani cinsel yolla bulaşan bir enfeksiyon olduğunu ve doğrudan hesabıyla ilgili olmayan gizli bilgileri içeren tıbbi kayıtları gösterdi.
Microsoft, Çin'i A B D'deki çok sayıda kurum, kuruluş ve şirketin elektronik postalarına siber saldırı düzenlemekle itham etti. Çin ise saldırılarla bir hükümeti doğrudan ilişkilendirmenin oldukça hassas siyasi bir mesele olduğunu söyledi. B B C'nin haberine göre Microsoft e-posta sunucularına saldıran Çinli bilgisayar korsanlarının devlet destekli, oldukça yetenekli ve bilgili olduğu söylendi. A B D ve A B'nin yaptırımlarına tepki gösteren Çin Dışişleri Bakanlığı, Rus aktivist Alexei Navalny vakasının Rusya'nın iç işleri olduğunu ve dış müdahalenin kabul edilemeyeceğini vurguladı. Basın toplantısında A B D ve A B'nin yaptırımları hakkında konuşan Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin, Çin'in tutumunu daha önce birçok kez açıkladık. Navalny vakası tamamen Rusya'nın iç meselesi ve dış güçler buna müdahale etmek için hiçbir hakka sahip değildir, dedi. A B D yedi üst düzey Rus vatandaşıyla on dört kurumu kara listeye alırken A B D dört Rus vatandaşına yaptırım getirmişti.